Allah'ım sen koru ya. Benim burada ne işim var? Kendi halinde bir insandım ben. Bunların hepsi o Tarantula Murat yüzünden oldu. Aa! Aa, ne? Ay yılan mı? Ay dalmış. Ha, ben bunu alayım yanıma. Karşıma ayı mayı çıkarsa böyle kafasına kafasına vururum. O da beni yer. <laughs> Ay niye beni yiyor ya? Benim karşıma niye ayı çıkıyor? Ay Allah'ım ne olur sen kurda kuşa yem etme. Koru beni ya Rabbim. Şimdi hayvanattan koru beni Allah'ım. Allah'ım amin. Amin amin.
Niye böyle olduk biz kızım? Yemedim, yedirdim. İstemeden seni incitecek bir şey mi yaptım ben? Yağını eksik etmedim, benzinini de eksik etmedim. Giymedim, giydirdim. Her gün tozu da aldım ya.
Hayır ya. Yok artık. Bu kadar olmaz.
Bu kadar.
İpek. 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 Bir merhabayı esirgiyor musun benden? Yine mi gerçeklerden kaçıyorsun yoksa?
Yok. Senin saçmalıklarından kaçıyorum. Hadi kızım. Hadi.
Sarsıldın tabii. Yine yapıştık mıknatıs gibi birbirimize. Ayaküstü aşk destanı yazıyoruz. Ama artık anla biz tamamız.
Ya! Sen bana G P S filan mı taktırdın? Her yerde karşımdasın. Her yerde peşimdesin. Git buradan git git.
Gidemem İpek. Beni sen çağırdın bir kere. Yardım istedin. Araba bir metafor sadece. S O S veren kalbin. Ama merak etme geldim.
Yok. Ben yardım falan istemedim. İhtiyacım yok benim. Yok vallahi yok. Hadi kızım çalış ne olur ya. Kurtar beni bu manyaktan ne olur ya.
Develenme İpek. İnsan kaderinden kaçamaz. Ama sen de kendine bir şans ver şimdi. Ha? Gel bakalım arabanın nesi varmış beraber. Hadi aç şu kapıları.
Hayatta açmam.
Direnme İpek. Bu kapıları da, gönlünün kapılarını da açacağım ben senin.
Allah'ım ben delireceğim ya. Gerçekten delireceğim ben ya.
Pardon. Bölüyorum ama merhaba. Hayat nerede?
Araba bozulunca şuraya doğru yürümeye gitti yardım istemeye on dakika önce falan.
Tamam, tamam ben Hayat'ı bulmaya gidiyorum. Bu arada siz de mantıklı olun. Kerem bu işlerden çok iyi anlar. Bütün sıkıntıyı çözer. Hadi size kolay gelsin.
Hayır ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Gitme ya. Beni bununla yalnız bırakma ne olur. Ölmek istiyorum. Aa! Ölmek istiyorum.
Bir yere bırakmam. Kısmetse yıllar sonra birlikte el ele vereceğiz son nefesimizi.
Dokunmadan bakamaz mısın? İstemiyorum arabamı ellemeni ya. İşim bitsin. Çamaşır sularıyla yıkayacağım kızımı.
Kızımızı. Gün gelecek kızımızı ya da oğlumuzu el bebek gül bebek birlikte yıkayacağız. Sen benim çamaşırları makineye atacaksın. Ütülerken de böyle cız cız diye mutluluk gözyaşların damlayacak sıcak gömleklerime.
O ütüyle var ya, senin suratını dağıtırım. Fantazilere bak sen ya. Bırak istemiyorum. Bu araba benim. Benim!
İpek. Bak seninle bir konuşmamız lazım. Hastasıyım asabiyetin. Ama geleceğimiz için biraz balans lazım. İki ay önce kaza yapmışsın. Hız sınırını aşmalar, yanlış park cezaları. Ceza puanın elli altı olmuş kız.
Bir dakika ya. Sen bunları nereden biliyorsun?
Hasan anlat. Çok güzel çocuktur. Tanıştırırım seni. Trafik polisi.
Nasıl nasıl?
Plakanı verdim. Dedim bak bakayım hacı, bizim kız uslu mu, yaramaz mı?
Bizim kız.
Evet.
Sen ne hakla beni araştırırsın lan? Sapık mısın sen? Manyak mısın sen?
Sevgi ilgilenmektir İpek. Sorun çözmektir, anlamaktır. Ama sen de kalbinin radarlarını birazcık aç. Bak orada benim plakamı göreceksin.
Plakanı çizerim senin. Senin tedaviye ihtiyacın var. Bir şey çözeceğin de yok zaten. Hadi yeter.
Benim teşhisim çoktan tamam. Senin benim sevgime, arabanın da sigortası atmış yenilenmeye ihtiyacı var. Ama ikisini de çözeriz, dert etme. Niye? Derman bende.